Ne yapacağız abi? Oğlum ben her küfür ettiğimde suratıma bir tane tokat vuracaksın. Yok abi yapamam öyle şey ben. Yapacaksın lan göt. Ulan daha başlamamıştım be. Ha pardon. Elin de amma ağırmış ha. Nazlım, canım seni çok seviyorum. Beni terk etmekle o kadar haklıydın ki. Sonuçta benle yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu benden daha iyi kimse bilemez. Ama ben var ya seni seven kalbimin her hücresini sikiyim amına. Kalbimin ta ortasını sikiyim. Biliyorum aşkım seni sikiyim. Hücresini sikiyim. Kalbimi sikiyim. Ben sikiyim. Sikiyim. Her şeyi sikiyim.